İkolojik'ten selamlar. Yepyeni Arena of Valor videosuna hepiniz hoş geldiniz diyorum. Arkadaşlar bugün karşınıza Butterfly ile çıkıyorum. Hazırsanız videoya geçelim dostlar. Gameplay kısmından selamlar diyorum arkadaşlar. Şu anda girmiş olduğum arkana ekipman ve sihir dizilimim ekrandadır. Şimdi ben öncelikle Blue'dan başlamayı tercih ediyorum Butterfly'da. Blue'dan başlayacağız. Bu arada Butterfly'da 1500 tane skinim vardı. Niye bu skin'e girdim ben de bilmiyorum.
Just one blade?
Mavi olması gayet gayet hoşuma gidiyor.
Thanks, budget cut.
Şöyle bir ama sal vallahi, sal onu. Sal onu kardeşim. Ya sen niye bana yardım etmek gibi bir çabaya giriyorsun ki şu an?
I'm always at my best.
Vallahi sen benim Blue'mu mu aldın demin? Vallahi benim jungle'ımı <laughs> topluyor şu anda. Abi gerçekten çok ilginç ya. Niye böyle trollerle karşı karşıya kalıyoruz ki?
You never see it coming.
Yani niye yapıyorsun ki bunu? Benim Blue'mu aldı, küçük kurtu aldı, bir de bana el emojisi yaptı gitti. Yani güya bana şu anda bir troll yapmış oldu. Ya bazen ya muhtemelen Türktür diye tahmin ediyorum. Ya bunu ırkçılık yapmak için değil, beni tanıyorlar arada bir. Tanıdıklarında da böyle gıcıklıklar falan filan ya da videoya selam olsun moruk falan. Mesela benim bir şeyimi çalıyor. Abi o çaldığı yeri bana koy yazıyor ondan sonra, anladın mı? Discord'dan geliyor. Çaldığım yeri videoya koy yazıyor. <laughs> Yani böyle şeyler olabiliyor abi. Yapacak bir şey yok. 3v1 girmek istemiyorum. Alistar sen de gel.
I'm always at my best.
Aha.
Always
Hop. Sen oradan bir dız.
Excellent!
Tamam, buradan vallahi kestik. Şey nerede? Pain nerede? Oğlum Pain nereye gitti lan? O nasıl kaçabildi? Aha ölmüş. Lan ben Pain'in öldüğünü fark etmedim. Buradan vallahi yetişebilir miyim?
Blade goes in,
Hadi bir tane daha. Ay tutma beni Butterfly.
always cut towards.
Kanka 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 orada Lorion. <laughs> Lorion'a var ya, üzerine atlamasaydım da o benim üzerime atlayacaktı. O yüzden dedim ki bari ultimle can çekebilir miyim? Onu da yapamadım. Neyse sağlık olsun. Ryoma kardeşim selamünaleyküm. Çalıda mısın?
Blade goes in.
Kardeşim hadi görüşürüz. Haydi görüşürüz, hiç beni uğraştırma. Hop ultime bir kaldı. Oo burada 4 kişiler şu anda. Ufak bir kaçış.
Blade goes in,
Aa o Lorion ultisini yemek güzel olmadı.
One simple.
Buradan kaçmak lazım. Buradan kaçmak lazım. Bu fight'ı alamayız. Onlar bize girmek istiyor, biz onlara. Onlar bize, biz onlara. Bakalım ne olacak buranın sonucu. Marca da geldi.
Always cut towards the body.
Oo ama. İmdat, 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 imdat. Ho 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 ho. Kimse ölmedi mi lan oradan? Oğlum bizim takım ölmeden oradan nasıl çıkmayı başardık? Ben bu ejderi salmam lazım. Ejderi bir tık saldım çünkü Wonder Woman bana şu an izin vermiyordu. Şurada.
Ne yapıyorsun? Hayır, ne yapıyorsun? Yani gelip bana öyle saldırmalar falan filan kardeşim, ben bizim takımın en kuvvetlisiyim. Yani 4.5K altınım var. Lorion'u burada gördüm.
An ally has been defeated.
Lorion.
Always
Kanka! <laughs> Ya nasıl yetiştirdin sen onu bana ya? Bir fight'ı alırız ama hiç belli olmaz. Wander'dan bir ulti geldi.
Enemy ultimate. An enemy has been defeated.
Blade goes in, ghosts come out.
Şöyle kaçışlar. Ulti ile tekrar atladım.
Always cut towards
Hop hop. Hadi oğlum, kaçarsınız öyle.
Down.
Oh, güzel fight oldu. Bak bir fight alırız dedim. Gerçekten güzel fight oldu. Orada birazcık skill'leri bilerek yedim ki şeyin üzerine uçmak istedim.
Always cut towards the body.
Vallahi'nin üzerine uçmak istedim. Ama Vallahi'ne takım güzel yetişti.
Your team has destroyed a tower.
Towards the body.
An ally has been Your team has destroyed a tower.
Şimdi ben solo lane'den hem farm yapmış oldum, hem altın kasmış oldum, hem burada da minion wave biriktirmiş oldum.
An ally has been defeated. Enemy double kill.
Burada da bomboş gittim. <laughs>
Blade goes in, ghosts come out. Always cut towards the body.
Şimdi team fight bekliyorum arkadaşlar. Şu anda yani böyle güzel girebileceğim, pozisyon bulabileceğim, hem de yakalanmayacağım. Yani bizim takımdan. Aha tamam, arkadan beri girdim. Şöyle Lorion'un üzerine atlasam.
An enemy has been defeated.
Vallahi sen yat.
Enemy has been defeated. You have been defeated.
Always cut towards the body.
An enemy has been defeated.
Blade goes in,
You have defeated an enemy.
blade goes in.
Double kill.
Kaçma lan, kaçma lan. Ryoma kaçma lan.
Always cut towards.
Enemy ultimate has been defeated. Shut down.
Always cut towards the body.
Double kill.
You'll never escape the shadows.
Triple kill.
Who wants some blood?
Let's go!
Always cut towards the body.
İkisini de bak. Birini şu çalıya çekiyorum, tamam mı? Önce Blue'ya vuruyorum. Ama birinci skillimi ikisine birden çarptırıyorum arkadaşlar. Bu gerçekten önemli bir detay. Şöyle. Ondan sonra buraya geldiğimde bu direkt yarı canda olmuş oluyor. Dıt. Sonra bunu da direkt aldım, kaçtım.
Ve sürekli dönerken böyle bir aşağı doğru kayıtlıya kayıtlıya hızlıca kesiyorsunuz.
One simple look.
Bu sefer ne olmuş oluyor? Burada Blue ile yandaki yaratığı beraber kestiğiniz için diğer jungle'lardan bir tık önde başlamış, önde götürmüş, rotasyonu da hızlı yaptığınız için takım arkadaşınıza hızlı yardım etmiş oluyorsunuz.
You never see it coming.
Şimdi şurada red'i de alırsam bir bot lane'e selam çakacağım.
Just one blade.
Bizim bot lane'de biri mi öldü?
Thanks, budget cuts.
Bakayım. Aynen. Yo, bot lane'de değil lan, Max ölmüş. Ama karşı takım adamlar. Kardeşim bir sakin mi olsanız ya? Ejderhayı da kesersek takımımı öne geçirmiş olurum. Teamfight'a gelmesem de ama karşı takım ejderhaya geldi.
You never see it coming.
Oo, Yue tek attı lan. Abi ejderhaya da mı tek atabiliyorsun sen ya?
Always cut towards the body.
Bunların da işi gücü yok, beni kovalıyorlar ya. Minacım hayatımın anlamı, girer misin? <laughs> Mina inat etti, girmiyor arkadaşlar.
An ally has been defeated. Enemy double kill.
O direkt bütün hasarı benim yememem. Benim oradan ağır kill toplamam lazım arkadaşlar.
Always cut towards the body.
Gel.
Blade goes in.
Gel oğlum.
Defeated an enemy.
Şimdi burada yine 4 kişiler.
An ally has been defeated.
Biraz MS'ten dolayı da sıkıntı yaşıyorum. Arthur'dan da kaçınırsam müthiş olacak. Abi Mina'ya bakar mısınız? Çok komik. Adam tek başına şey yapıyor. Farm yapıyor orada. Arthur'cum yalnız. Yalnız, yalnız, yalnız. Sen böyle hareketler yaparsan, sen böyle 1v1'ler falan filan denersen Butterfly'a yani sıkıntı biliyorsun.
Your tower has been destroyed.
Adam 100 tane farmımı, 100 tane şeyimi çaldı. Jungle Crab'imi çaldı. Ha, bak şöyle hareketler yap.
Always cut towards the body.
Ben geri kaçtım.
Prey acquired.
Çünkü Yue tek atıyor. <laughs> Abi Hero niye tek atar ya? Hero nasıl tek atabilir ya? Sürekli tek atıyor. Onda benim red'im de var değil mi? Şerefsiz seni.
Always cut towards the body.
Şerefsiz seni. Bırak red'imi lan. Bırak red'imi lan. Yue'ye bir tane vur.
Always cut towards the body.
Yak. Aha. Arthur sen nereden çıktın? Babatello. Aa! Birinci skillim dönüyordu. Gel seninle kapışacağız.
Defeated.
You never see it coming.
Gel. Gel sana bir daha slow atayım.
Senle derdim var. Senle derdim var Arthur. Hiç kusura bakma. Burada karşının jungle'ı var mı? Yok. Bırakçım selamun aleyküm ama Liliana'nın da gelmesi hoşuma gitmedi.
Always cut towards the body.
Güzel. Mina ilk defa güzel bir hareket yaptı. Ultim gelince döneceğim oraya.
Attack the enemy. Right!
Blade goes in.
Şöyle Liliana'nın üzerine, Liliana'nın üzerine doğru atladım.
Enemy has been defeated.
<laughs> Hasarım yetmedi.
You have been defeated.
Ne vurdu bana?
Double kill.
Parlayan ışık 2K vurmuş abi. Maşallah. Parlak.
Always cut towards the body.
Onslaught.
Parlakçım sal beni. Sal beni. Sal beni bir tanem. Sen orada bir yat.
An enemy has been defeated.
Parlak nasıl Max öldün? Max gitti.
Double kill.
I'm always at my best.
Nasıl Max ölebilir ki?
Your team has destroyed a tower.
Hop Arthur selamünaleyküm.
Towards the body.
Güzel ace'imizi attık.
You have defeated an enemy.
Oğlum bu ne? KS makinesi ya takım.
Your team has destroyed a tower.
Gerçekten. Üf, MS. Aha. Aha. Raza bak.
Legendary!
Blade goes in. Come out.
Aha kaçmam lazım. Kaçmam lazım.
Defeated an enemy.
Kaçmam lazım. Güzel. Oradan Arthur dız. Liliana dız. Bu arada bizim Raz çok fazla hasar vuruyor. Çok iyi abi. <laughs> Şimdi Mina bir flash'ına bakar. Flash atacaksın, adam çekeceksin. Harcayacağız bunları. Helal oğlum Max.
An ally has been defeated.
Always cut
İmdat lan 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 lan, bu hasarı nereden yedim? Şimdi bir onlar bizi yokluyor, bir biz onları.
I'm always at my best.
Bir onlar bizi yokluyor, bir biz onları. Bir şey bulsak böyle bir engage lazım bize, anladın mı? Mina'nın girmesi lazım ha. Şu hareketi yapması lazım.
Blade goes in.
Sonra kaçacağız. Tamam mı? Şimdi tekrar gireceğiz. Mesela üye Allah belanı vermesin ya.
I want some blade.
Flash mı attın ya?
I am a shadow.
Hop.
Blade goes in.
Şimdi sen bir öl. Sen de bir öl.
Double kill!
Sen de bir ölürsen çok iyi olur. Triple kill ace.
Easy.
Triple kill!
Güzel. Aa, minyonumuz yok. Kuleyi alamıyoruz. Allah'ım oyun bitmiyor. Gerçi Mina tanklayabilir mi o kadar? Mina öldü. Tamam. Ben ölme...
Executed.
Tamam aldık aldık. <laughs> Oğlum alamıyorduk ya. Arkadaşlar bu iki Butterfly Gaming'inde pardon yanlış konuştum. Beğendiyseniz bir beğeni bir de like atmayı unutmayın diyorum. Ben videoyu çekerken çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.